Evet değerli tüketiciler, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, artık bugünün son cihazı finalize yapıyoruz. Ariston bulaşık makinamız iki programlı A sınıfı bir e, bulaşık makinesi. Şimdi değerli dostlar, bulaşık makinamızın neyi vardı? Kapasitörü arızalıydı. Geçen Samsung marka bulaşık makinesinde kapasitörün nasıl değişeceğine dair detaylı bilgi verdim size. O videoyu izlerseniz aynı mantıkla değiştirebilirsiniz. Ya da ben değiştirmenizi önermem. Benim gibi işin hakkını verebilen birçok usta var. Bu ustalarla tanışın, gönül rahatlığıyla işlerinizi yaptırın. Bu videoları müşteri kendi işini kendi, tüketici kendi işini kendi görsün diye çekmiyoruz. E, bilgi amaçlı çekiyoruz. Müşteri bilgi sahibi olsun ama asla kendi işini kendisi yapmasın. Bir usta tarafından yapılsın istiyorum. Bir de yeni bu mesleğe gönül vermiş e, çanta taşıyan kardeşlerimize, yeni meslektaşlarımıza ön ayak olmak adına bu videoları çekiyoruz. Şimdi değerli dostlar, <clears throat> cihazımızın ne gibi bir sıkıntısı vardı? Yıkama yapmıyordu. Suyu alıyor, motor dınılıyor, yıkama yapmıyor. Şimdi bu durumda genelde yüzde doksan, yüzde doksan beş kapasitör arızalanır. Böyle beş mikrofarad bir kapasitör taktığınız zaman iş biter. E, amacına uygun bir şekilde cihazı tamir etmiş olursunuz. Ama yine söylüyorum, bir usta tarafından değiştirilmesini öngörürüm. Siz kendi işlerinizi kendiniz yapın diye yine söylüyorum. Asla ve kat'a bu videoları o mantıkta çekmiyorum. Sadece bilgi sahibi olun. İşlerinizi ustalar yapsın. Şimdi kaş yaparken göz çıkartabilirsiniz. Elektrik, elektronik farklı farklı şeylerdir değerli dostlar. O yüzden e, maazallah makinayı dahi yanlış bir şeyde yakabilirsiniz. Farklı sonuçlar çıkabilir. E, usta tarafından yapılsın ama siz de bilgi sahibi olun istiyorum değerli dostlar. Şimdi makinamızı yaptık. Makinamız şu anda e, ikinci ana programına geçti zaten. Birinci suyunu attı. İkinci ana programının suyunu aldı. Makinamız aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Dediğim gibi tekrar gösteriyorum. Sorunumuz kapasitördeydi. Motora ilk hareketi bu kapasitör verir. Motor yıkamaya başlar. Daha sonra e, bu devre dışı kalır. Bunun hiçbir fonksiyonu olmaz. Bu tetikleme yapar sadece değerli dostlar. Bu arızalı olan beş mikrofarad kapasitörümüz. Şimdi Yalçın abi yine sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Kameramanım Yalçın abiye de buradan teşekkür ediyorum tekrar kendisine. Abi şöyle bir içini tüketiciler görsün, buhar çıkıyor. Görüyorlar değil mi?
Evet.
Hem test amaçlı hem de e, cihazı temizlik mahiyetinde e, çalıştırdık. Deniyoruz. Herhangi bir problem yok. Deterjanla aldı, ısıtmasını yapıyor. Bir problem yok. Ana yıkamaya geçti. Makine şu anda aslanlar gibi, canavar gibi yıkıyor değerli dostlar. Amacına uygun bir şekilde yıkıyor. Şimdi değerli dostlar, <clears throat> marka ve model E, fark etmeksizin eğer makinalarınız suyu alıyor, yıkamıyorsa, yıkamıyorsa değerli dostlar genelde şu malzemeden, yani kapasitörden olabilir. Bir de altta e, emniyet switch'i vardır. Köpük tertibatı. Onu her videoda anlatıyorum zaten. Diğer videolarıma bakarsanız oradan anlarsınız neyin ne olduğunu. Emniyet switch'i arıza yaparsa devre tamamlayam devre tamamlayamayacağından dolayı, elektronik kartımıza sinyal gitmeyeceğinden dolayı değerli dostlar ne oluyor? Makine kendini korumaya alıyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde ne yıkama yapıyor, ne işte hani su alma yapıyor. Böyle problem de olabilir. Öyle bir problemle karşı karşıya kalırsanız switch'tendir. Bu bulaşık makinalarında değerli dostlar alttaki dediğim gibi emniyet switch'i, şurada bir switch'imiz daha var. Mandal switch'i. Yine aşağıda emniyet tertibatı amacıyla konulmuş debimetre, debimetre diyorum. Kardeşim debimetre nedir diye soruyorsunuz. Debimetre dediğim ısı switch'i. Yani e, makine suyunu aldı, e, artık sirkülasyon başladı, yıkama başladığı zaman o suyun akışını, o suyun akışını bir diyafram e, vasıtasıyla diyafram şişer, buradaki switch'e baskı uygular, switch'i devreye sokar. Switch'i devreye soktuğunda makina normal e, programını icra etmeye başlar. O switch arızalı olduğu zaman ya da o lastik özelliğini kaybedip yıpranıp da değerli dostlar yıprandıktan sonra switch'e artık şişip de baskı uygulamadığı zaman, yani ısı switch'i, diğer bir adıyla debimetre, ondan dolayı da makine yıkama yapmayabilir. Bu da size babanızın oğlu söylemez bir dipnot olsun. Bir de yine marka gözetmeksizin bu makinalarda aklıma geleni söylüyorum. Daha birçok sebepten dolayı da makineler yıkama yapmayabilir. Mesela ventil de arızalı olabilir. Dolayısıyla e, ventile elektrik gider ama içerisine su almadığından dolayı yine makine yıkama yapmaz. Kartı arızalanır. Ama kart olayına şöyle bir yüzde vereyim, e, aklınızda olsun. E, marka gözetmeksizin kart arızası genelde eğer burada ışıklar yanıyorsa, bakın dikkat edin, burada işte bakın şu an yıkama ışığı yanıyor. Burada on off ışığı yanıyor. Bu ışıklar yanıyorsa kart arızası yüzde ondur değerli dostlar. Hemen kart filan ya bir tamirci geldi ya kartı değiştireceğim. Yok kardeşim, öyle bir dünya yok. Önce gelsin benim bu dediğim şeylere baksın, ondan sonra kartı değiştiriyorsa değiştirsin ya da tamir ediyorsa etsin. Bu da size bir kıyam olsun, yani bilgi amaçlı bunu da sizlerle paylaşıyorum. Ve son olarak değerli dostlar, bu makinalarımızda yeni tip makinalarda, yeni tip makinalarda değerli dostlar denge switch'i de var ama çok nadir modellerde var.
Çok nadir modellerde var. Özellikle Samsung grubunda var. Arçelik, Beko, Altus'ta yok. Bosch Siemens Profilo'da yok. Vestel'de yok. Ariston'da yok. Indesit'te, Pliko, Pekel'de şu an aklıma gelen markaları sayıyorum, yok. Sadece Samsung öyle bir uygulama yapmış. Ve Samsung, Samsung'un yan ürününde de yine aynı olay var. Denge yük kontrol switch'i var. Ondan da yıkama yaptırmıyor olabilir. Ve son olaraktan N T C'leri marka gözetmeksizin hangi marka olursa olsun N T C bozulduğu zaman değerli dostlar makine sanki hararet yapıyormuş gibi, kombideki hararet olayı gibi düşünün. Makine sanki hararet yapıyormuş gibi kendini kilitler. O N T C'den dolayı hiçbir şekilde suyunu almasına rağmen yıkama yapmaz. Ama burada bir dipnot geçmek istiyorum. Suyunu alır. Ee, yaklaşık e, bir buçuk dakika, iki dakika yıkar. Daha sonra hemen tahliye yapar. Böyle bir arızayla karşı karşıyaysanız bu buz gibi N T C sensörü arızalıdır değerli dostlar. Bu da size babanızın oğlu söylemez bu bilgileri. Yine sizinle bu bilgileri paylaşıyorum. Şunu da diyebilirsiniz usta, ya bu makine ara ara fiskiye yapıyor, yıkama yapıyor, ara ara duyuyor. Hani sen anlatırken videoda biz de makinayı da takip ediyoruz diyor olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Hemen onu da aydınlatayım. Bu Ariston, Indesit, Pliko, Pekel tarzı ürünlerde yıkama modeli böyledir. Anlatabildim mi? Yani bu ara ara bir fiskiye çalışır, biraz yıkar. Şu an yıkıyor. Bakın sesini, çarpma sesini duyuyoruz. Şu an kesildi. Şu an dinlenmeye aldı motor kendini. Birazdan tekrar fiskiye yapacak. Bunun çalışma prensibi, mantığı budur ama diğer model, diğer markalarda zaten bir başlarsa sürekli sonuna kadar fiskiyeyi hiç kesmeden yıkamasını icra eder değerli dostlar. Peki şu an aklıma gelen bütün bilgileri hemen hemen sizlerle paylaştım. Değerli meslektaşlarım özelden de yazıyorlar. E, tebrik amaçlı tebrik ediyorlar. Beni WhatsApp'tan yazıyorlar güzel bilgi veriyorsun diye. Bir de beni çekemeyen tayfa var, niye bu kadar bilgiyi paylaşıyorsun diye. Kardeşim işinize bakın. Herkesin bir yolu var. Çizdiği bir yol var. Benim yolum hak yoludur. İşinize bakın. Benim bilgimle tamir edebilecek, kendi işini kendi yapabilecek varsa yine ben tavsiye etmiyorum. Bir usta yapsın istiyorum ama yapabilen varsa benim bilgim helali hoş olsun. Bu kadar söylüyorum. Fazla söze lafa gerek yok. Yalçın abi kaç dakika oldu abi?
Dokuz.
Nasıl?
Dokuz.
Harika. O zaman yavaş yavaş finalize yapabiliriz. Abi seni kimse görmeyecek. Görünmek istiyorsan buyur gel yanıma. Görünmek istemiyorsan kal. Ee, senin şöyle biraz kameraya yakın olursan kimse görmesin. Duygu ve düşüncelerini alalım. Videoyu artık kapatalım istiyorum.
Teşekkür ederim.
Geldik. Yani sen neler yaşadık kendin anlat abi. Yani kimse seni tanımayacak. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
O yüzden sesinden kimse tanımaz, korkma.
Önemli değil. Teşekkür ediyorum. Rahmi Bey geldi. Arızamızı çözdü. Makinamızı yaptı. Çalışır vaziyette teslim etti. E, hizmet süresi çok kısa sürdü arızayı bulması. Teşekkür ediyorum Rahmi.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dün biliyorsunuz bir kombi yapmıştık. Yalçın abinin kombisini yapmıştık. Dedi ki Rahmi bir de makinamız var dedi. E, yapar mısın dedi bir arkadaşım. Tabii yaparım dedim. Zaten müşterilerim genelde beni tavsiye üzerine buluyor. Bir de işte bu YouTube sayesinde müşteriler de çoğalmaya da başladı. Artık numaramı da bırakıyorum ekrana ilk girişte. Değerli dostlar, numarayı zaten görüyorsunuz. E, ben Kocaeli, Çayırova, Gebze, e, Darıca, Dilovası, e, Kartal'a kadar zaman zaman gittiğimde oluyor. Pendik'e rahat bir şekilde gidip gelebiliyorum. Tuzla'ya hakeza. E, bazen İzmit'ten arıyorlar. Kesinlikle kayıtsız kalmıyorum. İzmit'e de hizmet veriyorum. E, bilginiz olsun. E, bazen de çok enteresan şeyler oluyor. Adam beni ta Başakşehir tarafından arıyor filan, İkitelli tarafından. Abi ne olur gel. Biz artık çok çaresiz kaldık. Ustalar bizi kandırıyor vesaire. Bazen oralara da gittiğim oluyor değerli dostlar ama oralara giderken genelde hafta sonu gitmeyi tercih ediyorum. Zaman, zemin, e, hafta içi pek müsait olamıyoruz yoğunluktan dolayı. Bunu da bir bilgi olaraktan sizinle böyle paylaşmış olalım. Peki arkadaşlar, bilgi paylaştıkça güzeldir. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı, affı, mağfireti, inayeti üzerinize olsun. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni takipte kalın diyorum.